Bir de tabii ki ben doğmadan önce. Yoksa ben orada nasıl doğacağım ki? Ben Almanya'da doğdum.
Kaçıncı nesil var şimdi? Dördüncü nesil geldi.
O, o yok baba, şimdi daha fazla oldu.
Üç.
Benim arkadaşımın çocuğu var. Onun çocuğu var. Şimdi onun da çocuğu oluyor. Yani çok iyi değil mi bu?
Evet. Evet.
Ben bekarım yani. Öyle bir şey Almanca'da da var ya. Wenn ich dich nach Hause bringe, bringe ich um. Bittin, bittin. E bir de biliyorsunuz öbür size anlatmayayım yani. Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay filmlerine şimdi bakın. Böyle yapıyor. Oğlum bak. Onu şimdiki burada o rapte de hep böyle. Baba bak gel, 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 komutanım gel, be. O, o, o kafada gidiyor yani. Şımarır dayak istersen acayip dövüşürüz biliyor musun? O Ben Fero'yu getirdi. Ben Fero da yani nasıl anlatayım sana babacan ya? Çok güzel bir çocuk. Allah var şimdi yani. Yiğidi vur ama hakkını yeme yani. Sosyete de laf atmıyorum çünkü sosyete de çok güzel aslında. Çünkü sosyete de sosyete yani çok güzel ama sosyete özentisi olduğun zaman işte o kötü. Sizde kim var? Bizdeki Killa Hakan'ı tanıyor musun sen filan? Ee, baba Killa Hakan. Çocuk okulda baba baba gezebiliyordu artık. Bizde de bir Killa Hakan vardı. Onlardaki olduğu gibi hatta Killa Hakan onlardan da babaydı ve ondan sonra Killa Hakan onların tam babası oldu. Ben faşist falan asla değilim ha. Ben çünkü ilk baştan insan oldum, ondan sonra Türk oldum. Hani o önemli, ilk baştan insan olmak bizde ilk baştan odur yani. İnsansan o ayrı bir konu. Herkes anasının kuzusu baba en sonunda. Herkes yanından gider, o anasının, anan senin işte, ananın kuzususun sen. Hep anan senin olacak yani. Hep anan en son sen anan yani. Ben çok mu konuşuyorum, özür dilerim. Ya ben ama sen bir şey demeyince ben anlatıyorum işte baba.
Ee, ne zaman Almanya'ya dönüş?
E gideyim mi? <laughs>